Merhaba arkadaşlar. Ben Musa Sarıtoprak. Bugün sizlere Güneş Takip Sistemi projemizin kodlarını anlatacağım. Öncelikle bir DC motorumuz, bir de servo motorumuz vardı. Servo motorumuzu kullanabilmek için bir servo.h kütüphanesi eklememiz gerekiyor. Bunu kendimiz de yazabiliriz include servo.h ifadesiyle veya sketch kısmında include library deyip servo kütüphanesinde seçebiliriz bu kısımdan. Daha sonra servo motorumuzu bir nesne olarak tanımlamamız gerekiyor. Bu servo my servo, yani servo motorumuzun adı artık my servo diye geçecek. Daha sonra DC motorumuzun pinlerini tanımlayalım. Bunlar enable pini, in1 ve in2. In1 ve in2 pinlerimiz motorumuzun sağ ve sol pinleri. Enable pin de motorumuzun hızını belirleyen pin. Burada zaten diğer pinleri de tanımlamış olacağız. Daha sonra LDR sensörlerimize geçelim. Bunlar A1, A0, A2, A3, bu şekilde kuzeybatı, güneybatı diye isimlendirdik. Bunlar LDR'lerimiz. Aynı şekilde bunların değer okumalarını da yapmamız gerekiyordu. Zaten void loop ana döngü kısmında da bu değer okumaları değerlere yansıtacağız. Daha sonra burada pan değeri ve tilt değeri diye iki tane daha değişken oluşturmamız gerekiyor. Bunlar şöyle. Güneş panelimizin iki yanındaki LDR'ler birbirlerinden arasında bir fark olduğu zaman Arduino bunu algılıyor bu değişkenler sayesinde. Bu değişkenleri atıyor. Daha sonra ona göre motorlarımızı yönlendirecek. Bu yukarı hata, aşağı hata ise hata payları, yani sensörler fabrikadan çıkarken küçük hatalar olabiliyor. Küçük değer farklılıkları. Bu hatalarda bunları değerlendiriyor. Setup kısmına geçelim. Bunlar ilk hazırlıklar. MyServo.attach, yani servo motorumuzu tanımlıyoruz. Bu 6. pine bağladığımızı söylüyoruz. Daha sonra aynı şekilde bu LDR'lerimizi input, yani giriş olarak tanımlıyoruz. En başta servo motorumuzu 90 derece, yani en yukarı ayarlıyoruz ki başlangıç noktası olarak belirledik bunu. Aynı şekilde DC motorumuzun, yani yan x ekseni servo, servo değil bu DC. DC motorumuzun da pinlerini output, çıkış pini olarak tanımladık. Bunda dediğim gibi LDR'den aldığımız değerleri değişkenlerin içine atadık. Burada değişkenleri oluşturmuştuk bu int fonksiyonuyla şu bölümde. Daha sonra burada da bunları değer okuma olarak isimlendirdik. Değer okuma yaptık. Yani bu sayede de LDR'den aldığımız değerleri bu değişkenlerin içinde kaydediyoruz. Daha sonra pan değeri ve tilt değerini hesaplıyoruz. Bu da kuzeybatı ve güneybatının toplamından kuzeydoğunun ve güneydoğunun toplamının çıkarılmış farkı hali. Tilt de bu şekilde kuzeydoğu, güneydoğunun toplamından kuzeybatı, güneybatının toplamının çıkmış hali. Bu şekilde de yani yan eksendeki şeyleri ayarlamış oluyoruz. Kuzey güney, kuzey güney şeklinde, batı batı, doğu doğu.
Aynı şekilde y ekseni için de bunları tanımlıyoruz. Bunlar da servo motorumuz için olanlar. Şimdi asıl kodumuza, yani çalışmasını, hesaplamasını sağlayan kodumuza gelelim. Burada diyoruz ki eğer if fonksiyonu kullanıyoruz burada. Eğer pan değeri tilt değerinden büyükse ne diyoruz? In 1'i high, in 2'yi low yapsın. Yani motorumuz ileri doğru dönsün. İleri doğru dedim, sağ yani, sağ ya da sol yani. Burada aynı şekilde pan değeri eğer küçükse, yani tilt değeri daha büyükse tam tersini yapıyor. In 1'i low yaparken in 2'yi high yapıyor. Yani motorumuzu tam tersi yöne döndürüyor. Bunu da 85 olarak biz yani motorumuzun çok fazla hızlı dönmesini istemediğimiz için koyduk 85 değerini. İsterseniz siz bunu motoru maksimum hızda, yani 255 olarak değiştirebilirsiniz. Ama bizim motorumuz 85 hızında gayet güzel ve verimli çalışıyordu. Eğer değilse de enable pinini 0 yapacak. Yani motoru durduracak. Yani eğer tam güneşi bulduysak motoru durduracak ki çalışmasın. Şimdi servo motorumuza, yani y ekseni yukarı aşağı hareketimize bakalım. Bunu değer yukarı aşağıdan büyükse yukarıya gidecek. Aşağı yukarıdan büyükse de aşağı gidecek. Eksi 5 şeklinde. <clears throat> Sistemimizin hatalarını da ayıklayabilmek için, yani hızlı hareketleri önlemek için de bir gecikme koyduk. Bu gecikme sayesinde sistemde yalpalanma olmaz ve daha stabil bir çalışma elde ederiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.